Başladı. Savage kaptırdı topu. Dark Elf. Nankatsu beyaz formayla çıkıyor. Mazi siyah formayla. Gayet disiplinli iki takım da. L D arkasına aldı defansı. L D uzaktan şut. Panku bir kaleyi deneyelim dedi L D. Bakalım nasıl diye. Ben Panku'dan yana hiçbir şüphem yok. Gayet iyi bir kaleci. Diğer tarafta da Kaju var. O da aynı şekilde cıvıtmadığı sürece çok çok iyi bir kaleci. Geri doğru pas. Açıldı Panku. Topu tuttu. Çok önemli bir maç. Kazanan takım şu andaki sekizi, bu maçtaki sekizi ellişer T L değerinde sadakat puanı kazanacak ve bu iki takım, takım zaten lige çıkmış bulunuyor. Ödülden çok onlar prestiji takıyor, eminim bundan. L D şimdi ortaya doğru bir pas. Tek pas düşüncesi geçti top. Kasse. Gareth Bale var karşılayan. Kasse geçti Gareth Bale'ı. Kasse yerden orta. Defans girdi araya. Saygısız köşe vuruşu kullanacak Mazi. İki takımın da kadroları çok çok iyi. L D kullandı. Marcao. Savage var karşısında. Marco pasını aktardı Dark Elf'e. Dark Elf şimdi. Güzel pas. Juan Roman'dan iyi kontrol. Juan Roman biraz ezbere bir pas. Kaleci ileri doğru gönderdi. Kasse. Kasse'nin pası. L D buluşabilir mi? İzin vermiyor orada Tsubasa. L D kullanacak taç atışını. Hemen kullandı. Sağ Savrole'ye. Defans yine araya girdi. Tekrar bir taç atışı. Savrole bu sefer kullandı. L D.
Saygısız. Kornere gönderdi. İçeri doğru defans uzaklaştırdı. Dönen top. L D. L D kaptı topu. L D şimdi dışarı doğru çıkardı. Şut geldi ama Tsubasa uzaklaştırdı. Dark Elf. Dark Elf sağa bıraktı. Savage. Takımında motivasyonu had safhada. Gördüğünüz gibi doğru düz chat yok. Maçın başından beri olması gereken de bu. İki takım da Discord'da kendi ses kanallarındalar. Etkisiz bir şut geldi. Panku kısa kullandılar. Kısa baş-, başladılar. Geriden top kuruyor, oyun kuruyorlar şu anda. Pas geçmedi. Hatalı pas. Savage. Savage. İçeride bir arkadaşı var. Savage. Şimdi ortası. Defansta araya giren Tsubasa. Güzel paslaşmalar. Tek paslarla çıkıyorlar. Kasse. Kasse sola doğru pası. Defans izin vermedi. Atak bu sefer Nankatsu'dan. Sağ kanada mükemmel bir pas. Dark Elf. Dark Elf kaleciyle karşı karşıya. Dark Elf ceza sahasına girdi. Dark Elf kaleci. Kaju. Kaju daralttı açıyı. Köşe vuruşu geldi. Defans kafayla çıkardı. Uzaktan bir şut denemesi. Tekrar defans blokladı topu. İlk ciddi atak Nankatsu takımından geldi. Pardon, Mazi takımından geldi. Pardon, bakıyorum. Siyahlar. Evet, Nankatsu'ymuş. Benim hatam. Juan Roman ortaya doğru gönderdi. Bir kontrol. Dark Elf! İnanılmaz! İğne deliğinden geçirdi. Kaju da kaleci tuşuna basmadı. Şut beklemedi ama bir kalecinin ceza sahasında ofans oyuncusu varken o kaleci tuşuna basılı tutması gerekiyor. İlk gol Nankatsu'dan geldi. Kaju'nun hatası.
Gareth Bale taç atışını kullanacak. Dakika altıya giriyoruz. Nankatsu bir sıfır, bir sıfır önde. sıfır. sıfır. Ceza sahasına girdi. Dışarı çıkardı. Şut ve gol Darkel. İşte yoktan var olan o takım. Nankatsu. Kimileri gizli bir milyarderin takımı satın aldığını söylüyor. İsmini söylemek istemeyen bir milyarderin. Kimileri tamamen e, şansla bu oyuncuları aldığını söylüyor. Sonuç ne olursa olsun, daha doğrusu neden ne olursa olsun sonuç aynı. Nankatsu için mükemmel bir takım kuruldu. Bomba gibi girecek gibi lige Nankatsu. Sıfır. Pası saygısız. Şimdi sağa doğru gönderdi. Marcao. Marcao ileri doğru pası. Defanstan geçmedi top. Geriye kaleciye döndüler. Darkel kaptırdı topu. Tekrar Nankatsu'da top. Marcao. Pası saygısıza. Geçmiyor paslar. L D şimdi topta buluştu. L D üç kişinin dört kişinin arasından pasını verdi Kasse. Kasse Gareth Bale geçti. Kasse ceza sahasına girdi. Pası defansta Marcao. Atak devam ediyor. Orada belki Sabrele o hareketi yapmasaydı topu yakalayabilirdi. Savage. Zedorf'un pası. Zedorf'u da maç başından beri ilk defa anıyorum ismini bu arada. Zedorf sanki biraz gizli takılıyor. Zedorf şimdi ileri doğru gönderdi. Defans araya girdi. Dark Elf. Karşısında Zanetti var. Dark Elf. Zanetti. Yardıma da geldi defans. Şimdi sağ kanada Juan Roman'a gönderdi. Juan Roman. Şut orta karışımı vuruş. Kaju'da kaldı. İlk yarının bitmesine de otuz beş saniye var. Kaju kısa oynadı.
Son hata kullanmak istiyorlar. Mazi top kaybı. Saygısız. O da kaybetti. Marcao var ama orada. Marcao kalesine döndü. Panku sola. Gareth Bale uzun oynadı. Top geçti. Son atak Nankatsu'dan gelecek. Juan Roman Zedorf karşısında sağa doğru pası. Top geçmedi orada. Zanetti uzaklaştırdı. Paslı çıkmasına gerek yok zaten. İlk yarıda sona erdi. Evet, Mahmut'un olmaması gerçekten ee, büyük sıkıntı Mazi adına. Mazi'deydi sanırım değil mi Mahmut? Yani çok büyük sıkıntı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maç tarihini Cuma günü belirlemiştik. Bir gün ileriye attık. Müsait olmadığı için oyuncular saatini yine oyunculara göre belirledik. Elden gelen bu. Güzel paslaşmalar geriden. Kasse. Kasse'nin pası şimdi orada Savrole çok iyi gördü L D'yi. Ceza sahasına girdi. L D vurdu, golünü attı. O kadar sert vurdu ki ağlar delindi. iki bir yaptı durumu L D. Mazi'nin ilk golü L D'den geldi. Marcao sağa doğru gönderdi. Dark Elf Zanetti karşısında, Zedorf karşısında Dark Elf'in. Dark Elf geçti rakiplerini ama topu geriye de bıraktı. Atak devam edecek. Gareth Bale ortası içeri doğru defansta Zedorf uzaklaştırdı. Zedorf da kendine gelmişe benziyor. Golü attıktan sonra takımı Dark Elf Dark Elf vurdu. Kaleci iki hamlede başarılı. Kaju. Uzun oynadı Kaju. Top geçti ama topun geçeceğini düşünmemişti L D. Savage var orada. Kademede ofansta. Savage sola doğru çok güzel bir pas. L D. L D vurdu. doksana vurdu. doksana vurdu L D. Ceza sahasının hemen girişinde. Savage'ın da mükemmel pası. Durumu eşitlediler. İşte final bu. İşte finalde olması gereken hırs bu. Asla pes etmemesi gerekiyor takımların. Asla da karşıdakini küçümsememesi gerekiyor. Kanıtlarıyla ortada. iki iki durum. Dakika on bire giriyoruz. Nankatsu iki, Mazi iki. Çekişmeli final karşılaşması.
Saygısız ileri doğru gönderdi. Sıfır. Sıfır. Kasse karşısında Sıfır yaptı ortasını. Kafa gol! Saygısız attı. Kafa golüyle. İşte arkadaşlarıyla birlikte gol sevinci. üç iki Nankatsu önde. Çok güzel bir kafa golü saygısızdan. Kafa golleri nadir. Oyunda güzel pas, ara pas geçti. L D Gareth Bale'dan müdahale. Evet, Savrole şutu çekti. Kaleci mükemmel bir kurtarış yaptı o arada. Tabii avantaj da gidince L D serbest vuruşu kullandı. Direkten dönen top Panku'da kaldı. Panku çok başarılıydı az önceki pozisyonda. Avantaja giden pozisyonda Panku uzun oynadı şimdi. Top geçti. Sekti top. Kaleci de açıldı. Kaju inanılmaz bir hata Kaju'dan. Kaju orada topa vurması gerekirken çalıma girdi. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz. Dediğim gibi e- egzotik kaleciler her zaman söylüyorum. Güvenilmez oluyor. Çok çok iyi kaleci Kaju ama güvenilmez bir kaleci ne yazık ki bu hareketlerine. Final maçında yapılacak hareket değil bu. Belki public maçta yapabilirsin ama final maçında yapılabilecek bir hareket değil. Arkadaşlar aramıza katılan kimse göremiyorum. Bir sıkıntı var. Teknik bir sıkıntı. <clears throat> K. Yusuf de ben takım oluşturmak istiyorum. Tabii ki oluşturabilirsin. Bir dahaki turnuva için takımınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Takım oluşturma kısmı var Discord'da. Oradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet, dört iki Nankatsu üstünlüğü var maçta. Marcao kalesine döndü. Panku sola oynadı. Gareth Bale geriden önde olmanın verdiği güvenle. Bir dakika, ne var orada? Defans inanılmaz hatası var. Savage. Marcao özür diliyor arkadaşlarından ama işte her zaman söylüyorum, defansta paralel paslar çok büyük tehlike, çok. Topa doğru dik koşan oyuncu çok daha avantajlı topu kapmakta. Siz paralel pas yaparken kaptırma şansınız çok yüksek. İleri doğru bir pas. Savage. Savage.
Geçemedi. üç kişi girdi araya. Kontratak şansı şimdi Juan Roman'la. Kasse girdi araya. dört üç oldu durum. Bu sefer de defansın hatası la gelen bir gol. L D ortaya doğru çıkardı. Savage üç kişi karşıladı. Savage'ı yine sağa bıraktı. L D biraz oyunu açmaları gerekiyor. Defanslar çok yaklaşık. L D dışarı çıkardı. Şut! Defanstan döndü. Hemen ileriye doğru uzaklaştılar. Kaste var en yakın topa orada. Dakika on dörde girdik. dört üçlük Nankatsu üstünlüğü devam ediyor ama çok çok kritik bir skor bu. Hiç güvenilir bir skor değil Nankatsu adına. L D L D kaptırdı. İleri doğru bir koşu yoluna denediler ama geçmedi top. Şimdi bir defans sektirdi topu ama Marcao kalesine döndü. Savage pres yapıyor kaleciye. Pres sonuç getirdi. Savrole kaptırdı. Atak devam edebilir. Tekrar Zedorf. Kasse geldi ileri kadar, arkadaşlarına yardımcı oluyor L D. Ceza sahasına doğru pas geçmedi. Defans uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Zedorf sola döndü. Kısa paslaşmalar. Bak bu sefer sağ kanada açma düşüncesi. Top sekti ama Gareth Bale'dan sekmedi. Bale L D pres yapıyor. L D'nin presi. Bale kaptırmadı topu. İleri doğru gönderdi. Burada topu alan oyuncu ileri doğru bir pas. Marcao yine. Marcao bu maçta bir hata yaptı sanırım. O hatayı Marcao yaptı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Marcao yaptı. Onun dışında çok çok iyi bir performans gösterdi. Pas geçti. Marcao izin vermedi yine. Evet, orta sahanın üstünlüğü, orta sahada Mazi üstünlüğü eline aldı. Eline geçirdi orta sahayı Mazi. Dakika on, son dakikaya ama giriyoruz. Defansif bir oyun var Nankatsu'dan. Zaman geçiriyorlar. Mazi'ye gol şansı vermemek için orta sahayı devrettiler. Bakalım sonuç ne olacak? Son artık dakikadayız.
İleri doğru bir pas denemesi tekrar defanstan geçmedi. Defanslar yerinde disiplinli. Pas geçmedi. Şimdi tekrar Kasse. Pası L'de. Tüm hatlarıyla karşı yarı sahada. Mazi. Atak devam ediyor. Karşı yarı sahaya geçirmemeye çalışıyorlar topu. L D. dört kişi bastırdı L D'ye. L D. Taç. Çok heyecanlı bir maç. Dışarı doğru şut gelir mi? Şut! Az farkla out. İşte bu kritik dakikaydı. Kritik saniyeydi ileri doğru ama ha, henüz bitmiş değil derken bir top ıskası Kaju'dan maçta sona erdi. Muhteşem bir final seyrettirdikleri için her iki takıma da çok teşekkür ediyorum. Tüm oyunculara. Evet, Nankatsu finali kazanan takım, şampiyonluk Nankatsu'nun. Hemen puanlara bakacağım. Toplamdaki puanlarda L D'yi görüyorum. altı yüz on puan, yirmi bir pas, iki gol, yirmi top çalmayla muhteşem oynamış. Tüm diğer oyunculara fark atmış. Yenilen takımda olmasına rağmen M V P L D L D artık nasıl çağırırsanız.